Şimdi elimize böyle bir iş geldi. Bu kare. Bir iş yaparken araya bir iş girmesi tornacının kaderi yine. Bunun e, bu yüzeyi silinmemiş. Bizden burayı silmemizi istiyorlar. Dörtlü ayna bağlamam ben buna. Yani e, çok şey olmaz. Ben e, şu dişe göre bir aparat yapacağım. Şurası işlendiği için burayı oraya dayayıp dişten sıkıp bu şekilde işleyeceğim. Evet, salgılı olacak ama çap işlemi yapmayacağımız için salgının bir önemi yok. Şu temiz yüzeye bizim işlediğimiz yüzey paralel olacak. Dört aynayla bağlasak belki bu kadar düzgün olmaz. Salgının önemi yok. Çünkü dış çapta bir salgı olacak böyle. Ama yüzeyde salgı olmayacak. Buraya paralel olacak. Şimdi bunu aparat yapacağız da bunun dişi ne onu bilmiyoruz. İç çapını ölçüyoruz önce. on sekiz nokta yedi falan geliyor. Ee, adımını ölçeceğiz. Adımı da on dört. Yani bu bir bölü iki. Yarım parmak. Ona göre dışını çekeceğiz. Şimdi e, bu aşamadan sonra tezgahı ayarlayacağız yarım parmağa göre. Yani on dört dişi bulacağız tabloda. Ona göre dişimizi çekeceğiz. Tabii e, on dört dişe göre tezgahın kollarının konumları var. Onları da ayarlayacağız. Dişi çekerken de on dört diş dedik adımına. Burada adımına göre hepsinin elması ayrı. Mesela bu iki diş diyor. Metre iki diş, iki nokta sıfır diyor. Buradan on dört dişi bulacağız. Ee, ona göre dişimizi çekeceğiz. Burada hep, hepsine, hepsine göre var. Bu karşımızda bir buçukmuş mesela. Elmaslar bu şekilde. Hazır. Önce aparatımızı yapalım. Bir tutma yeri hazırlayalım aynaya göre. Herhangi bir hurda malzeme.
Buradan tutuyoruz. Ölçmek bilmektir. Bir de diş dibi girelim oraya. Dişimizi çekelim.
Harika. Şimdi oraya bu yüzeyi basıyor. Dıştaki salgıya, salgıya aldanmayın. Paralel olacak. Evet, şimdi takıyoruz. Burası da yarım parmak, orası da yarım parmak çektik. Sıkmamıza gerek yok. O zaten vidanın ters yönünde olduğu için sıkacak. Bu dıştaki salgının hiçbir önemi yok. Bize yüzey lazım. Ona aldanmayın yani. E şimdi nasıl çıkaracağım diye soracaksınız. Tabii ki çekiciyle. Buraya conta oturacağı için çizgili istiyorlar. Onun için çizgili. Şimdi burayla bura paralel.